Evet arkadaşlar, son iki kutumuz kalmıştı. Seç Belinda birini. Evet, şimdi sarı kutuyu açıyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak. Ya lütfen hesap makinesi çıksın ya. Çok istiyor Belinda onu. Ama nedense çıkmadı bize arkadaşlar. Wow, sakız çıktı bile. Belinda'nın en sevdiği. Biz önceki videoda babasına verdiği için kavga etti bizle. Hadi bakalım.
Oş.
Yardım etmemi ister misin?
Bede. Ah.
Belinda kendi açmak istiyor arkadaşlar.
Eş.
Ver bunu bana.
Beni.
Tamam. O da senin. Aç hadi sakızını çiğne.
Ay ay ana.
Ay. Kocaman bir sakız çıktı.
Beni.
Tamam, o da senin. Evet. Ver bu kutunu da açalım. İçinde ne varmış?
Do.
Al tamam. Al sen aç.
Ne? Ne beni?
Tamam, ver tutayım bunu. Sen aç onu.
Ne beni?
Diş izlerine bakar mısınız <laughs> arkadaşlar? Belinda'nın diş izleri ya. Çok tatlı. Aç bakalım. Yardım etmeyeyim mi sana? Emin misin? Bak şuradan açacaksın şöyle. Tamam. Aç şimdi.
Kıkış.
Evet, aç bakalım.
Kıkış dede.
Sakız elimde şu an annem.
Kıkış dede.
Bu oyuncak, bak şöyle açalım. Bak açtık.
Ay.
Yine mi aynı şey çıktı acaba ya? Arkadaşlar şaka gibi ya. Toybox bu ne ya? Toybox aynı şeyler çıktı kızıma ya. İnanamıyorum. Bir daha Toybox almayacağım arkadaşlar. Aynı hediyeden çıktı arkadaşlar. Bir öncekinin aynısı çıktı. Bu yeşilliydi. O pem, e, o mavisi. Hatta biraz farklıymış ama buna benzer. Eminim o zaman diğer videoda da bunun bir parçası çıkacak arkadaşlar.
Ana kıkış. Kıkış.
Al sakızın annem. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoya geçelim o zaman. Görüşürüz arkadaşlar.